Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Leroy Roleplay'deyiz. Yanımda kurucusu var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gördüğünüz gibi Leroy Roleplay'deyiz arkadaşlar. Şimdi bu sunucuyu size kısaca tanıtalım. Şu gördüğünüz arkadaki araç çekilişte verilecekmiş. Discord adreslerine gelip bu çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca bize sunucunun konseptinden biraz bahseder misin?
Tabii ki de. Ee, şimdi sizlere kısaca sunucunun konseptinden bahsedeyim. Sunucumuz Türk Konsept Global, medium ekonomiye sahip, hard rollere içeren bir sunucu. Sunucu konsepti hakkında bu kadar bahsedeyim. Ee, sistemlere veya mesleklere geçelim istersen şimdi.
Aynen. Sunucunun konsepti de bu şekilde arkadaşlar. Gelip bu sunucuya destek olmayı unutmayın. O zaman şimdi sistemlerimize geçelim. Şimdi arkadaşlar kenevir mesleğine geldik. Burada ne yapıyoruz? Kenevir topla mı yazıyoruz?
Aynen öyle.
Hop şöyle yazdık arkadaşlar. Topladık arkadaşlar. Şimdi işleyeceğiz mi?
Aynen öyle. Çekiyorum seni.
Aynen. Burada kenevir paketli yazıyoruz. Paketledik arkadaşlar. Arkadaşlar burada gene kenevir sat.
Ee, Kenevir sat, met sat gibi illegal maddelerin satışlarını illegal bir map'in içine yaptık. Met satmayı da şöyle konteynerin içine yaptık gizli olsun diye.
Aynen. Aynen öyle.
Kapıdan girebilirsin.
Bakın böyle girip burada satabilirsiniz. Çok güzel bir map olmuş. Gelip bu şekilde kenevir veya met satabilirsiniz. iki bin beş yüz T L galiba.
Şimdi legal bir mesleğe götüreyim seni.
Hı hı. Şöyle sol tıkladık arkadaşlar. Bakın ekmek diyor. Şimdi ne istiyormuş? Sandviç normal ekmek. Bastık buna. Baharatlı sos istiyormuş. Buna da bastık. Bardak orta boy istiyormuş arkadaşlar. Buna basıyoruz. İçecek Fanta. Buradan basılı tuttuk mu doluyor. Sonra temizle mi diyoruz?
Direkt e, yaptığınız yiyeceğin üstüne tıklayın.
Heh, aynen. Bunu E P C'nin üstüne tıklayınca paranız geliyor. seksen iki T L bu şekilde basit bir şekilde yapabilirsiniz.
Topu al, e, basket alt, onun gibi komutlarımız var.
Aldık topu. Hop basket attık mesela. Oldu mu?
Girmedi. Mesela topu alıp smash da basabiliyorsunuz. Topu al yapın. E, potunun üstüne doğru koşun.
Aldım topu.
Sadece koşun. Potun üstüne doğru.
Hop bakın koştuk. Smaçla bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Burada gelip efsane roller döndürebilirsiniz. Basket
Aynen öyle. Turnuva gibi şeyler de yapmayı düşünüyoruz zaten. E, gelelim basit sistemlerimize. Kimlik göster, ehliyet göster gibi sistemlerimiz var.
Hı hı.
E, artı olarak P D için eklenmiş şeyleri söyleyeyim. Şerit sistemimiz var. Şöyle slash şerit yazınca
Hmm.
Yazınca şöyle geziyorsunuz artık nereye çekeceksiniz. Bir daha yazıyorsunuz. Bu şekil bir şey oluşuyor.
Aynen arkadaşlar. Bu, bunu şey yapmak için zaten P D'de olmanız gerekiyor. Şerit çekerek böyle güzel roller döndürebilirsiniz şeritte. Slash tablet, evet. Yazdık arkadaşlar. Buradan artıya hız ihlali, açıklama bilmem ne bilmem ne. Kullanıcıyı ekle dedik. Başarılı bir şekilde eklendi. Sonra nerede çıkıyor?
O suçlular şeyinde çıkıyor.
Ha.
Onu sadece Emniyet Genel Müdürlüğü falan görebiliyor.
Aynen arkadaşlar. Duyduğunuz gibi bu şekilde de
Ee, el koy var. El koy. Takip et ve destek şeylerimiz var. Drive var. Ee, şöyle P D'nin yanına geçeyim. Mesela bende silah var şimdi. Ben içeri gireceğim. Dedektör ötecek.
bakın arkadaşlar. Üstünde materyal olduğu için X-ray cihazı ötmeye başlar dedi. Bu şekilde emote attı ve bu şekilde de öttü. Buradan yani illegal malzemelerle girmeyin, yakalanırsınız.
Aynen öyle. F M tarzı silah çekişimiz var. Şöyle göstereyim.
Ha, lerden silah çekme arkadaşlar.
Bunun gibi. Aynen. F M tarzı. Arkadaş sürer misin Kerim? Gelir misin?
Arkadaşlar özel harekat helikopteri varmış.
Kerim bin.
Ben de şöyle yana.
Siz de binin. Şimdi e, tam bu mesafe yeterli. Özel harekatçılar hani bir yere inmesi lazım ya.
Evet.
Helikopter indirmelerine gerek yok. Neye basıyorlar? Direkt ipten iniyor.
Hmm.
Şu şekil.
Hop bak mesela ben neye bastım? Yavaş yavaş iniyor. Vay be, güzel olmuş.
Böyle bir sistemimiz var. E, artı olarak mesela I C olarak taksi mesleği yapıyorsanız slash taksi reklam yazınca sizin şeyinizi veriyor. Reklamınızı.
Aynen bakın arkadaşlar. Bu şekilde e, böyle şeyler de atabilirsiniz.
Şimdi F panellerine bir bakın isterseniz.
F birde böyle bir panel var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. F iki rapor paneli bu böyle. F üç zaten faction. F dörtte arkadaşlar danslar falan var. Apache yapalım mesela. Değişik bir şeyler yapıyor. Buradan F dörtten güzel şeyler yapabilirsiniz. F beşte bir şey yok. F altıda Crosshair paneli var. F yedide zaten bir şey yok. F dokuzda e, S S alma şeyi var. Modu. F onda bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi senin yanıma çekiyorum.
Aynen.
Önce buradan kayıt olmanız lazım.
Hı, geldim. Şöyle üstüne tıkladınız. Kayıt başarılı yapıldı. İyi eğitimler dedi.
Şuna gir.
Buraya tıkladık.
Sol tık.
Aynen.
Aynen. Süresi bitene kadar çalışıyor.
Hop şöyle basayım ben. <laughs>
<laughs> Siz onu basarken ben de sizi öbür yere götüreyim hemen.
Bu gelişiyor mu peki sonra?
Vuruşlarınız daha sert oluyor.
Vay be, güzelmiş. Buradan gelip spor yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Güzel bir aktivite olur. Bu N P C'ye basıp arkadaşlar buradan bir şeyler alıyorsunuz. Ne alayım ben?
İstediğin herhangi birini al. Mesela tekvando alabilirsin.
Kung Fu'yu aldım ben mesela. Kapat.
Tamam. Envanterinizde kitap geliyor. Ona basın. Sağ tıkı basılı tutarak F'ye bas.
Ha. Oha.
Aynen.
Vay, çok güzel bu arada. Bakın arkadaşlar, böyle efsane animasyonlar yapabilirsiniz.
Bunun gibi bir sürü şeyimiz var. Kickbox olsun, boks olsun, judo, mudo, bir sürü işte seçeneğimiz var.
Aynen arkadaşlar, gelip bu şekilde de burada güzel roller döndürebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz?
Siz arabanın üstünden bir çıkın. Ee, şimdi size egzoz sistemimizi göstereceğim.
Hı hı.
Şimdi bunun komutunu vermiyorum. Çünkü bunu sadece mekanikler yapacağı için kimseye vermiyoruz. Araca belli bir komut yazdıktan sonra gitmeye başlayınca egzoz patlatıyor.
Ha, aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar,
Aynı zamanda nitro var.
Nitro ile de böyle hızlandırabiliyorsunuz araçlarınızı arkadaşlar.
Aynen.
Grafiti. Yazdım.
Bir panel çıktı mı?
Evet. Şöyle bir şey çizeyim mesela. Ne yazalım? otuz bir yazalım. <laughs>
<laughs> Mini şaka mı?
Evet.
Sol tarafta save var. Kaydet. Ona basın.
Basacağım. Evet.
Ardından paneli kapatın. Duvara yaklaşıp spreyle sıkın duvara.
Oo. otuz bir sıyıcı. <laughs>
<laughs> Bu şekilde.
Çok güzel oldu. Bu şekilde gelip grafiti yapabilirsiniz yani. Çetelere özel yapılmış sanki bir tık.
Aynen öyle.
Aynen, güzel şeyler yapabilirsiniz. Oo.
Şimdi bazı eklenen araçlar var burada.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Yarısını çekebildik.
Bu güzel bir araç.
Tesla.
Tesla, B M W, <laughs> Serçe var burada. Bu Passat galiba.
Evet.
Bu ne? Astra mı? Opel mi?
Opel Astra.
Aynen. B M W, Mercedes.
Aynen.
Bu ne? Supra mu?
Bakayım. Bunun modelini ben de bilmiyorum.
Ama güzel bir araç. Burada yine bir Passat var. Burada tırımız var. Ford Mustang. Ee, bu neydi ya adını?
Mustang.
Hangisi? Şu değil mi?
Dört dört. Bu.
Ha, Dodge, Dodge doğru. Burada, burada Cadillac var.
Ha, dört burada.
Burada bir tane Honda var. Limuzin var. B M W var. Ee, bunu tam bilmiyorum. Mercedes C altmış beş var.
Bunun da adını unuttum bak, neydi bunun adı?
Vito.
Ha, Vito. Bir de gene burada güzel bir mafya aracı var.
Araçlarımızın yarısı bu şekilde. Daha bir sürü low poly bir de bunlar. Yani kesinlikle F P S sıkıntısı falan çıkarmıyor. Yani dert etmeyin arkadaşlar.
Aynen, zaten bakın ben videodayım. Ayrıyetten o kadar araç var, kasmıyor şu an.
Şimdi, e, kurtarma rolleri olsun, doğal afet rolleri için bir sistem ekledik. Onu açacağım.
Evet, aç bakalım.
Şu şekil deprem oluyor.
Oo. Vallahi billahi ses falan çıkıyor ya. Evet, deprem oldu.
Bu şekil deprem oluyor. İşte zararlar oluyor falan. Bunun gibi roller.
Vay be, çok güzel olur gerçekten. Mesela deprem olan bölgede sizin eviniz var abi. Eviniz yıkıldı. Öyle, o tarz mı?
Aynen öyle. Bazı oyuncular zarar görüyor. Gördüğünüz gibi arkadaş bayıldı.
Aynen arkadaşlar, bakın bu şekilde roller dönecekmiş. Çok güzel roller döneceğine eminim. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Sunucu bu kadar. Yok, bu kadar.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucu bu, bu kadardı. Ama gayet güzel, gelip oynayabilirsiniz. O zaman benim de başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.